İstanbul Hepimizin girişiminin hazırlayıp sunduğu Şehir Hepimizin programına hoş geldiniz. Ben Zeynep Nurayanoğlu. Bugün konuğum sanatçı Hüseyin Aksoy. Hüseyin hoş geldin. Nasılsın? Teşekkürler Zeynep. İyiyim. Sen nasılsın? Ben deyim. Teşekkür ederim. Venedik'te birlikteydik. Mimarlık Bienali vesilesiyle oradan başlayıp senin üretim pratiğine doğru yol alalım istiyorum bu sohbette. Bu sene Venedik Bienali mimarlık bir kapsamında senin de bir işin gösterildi. Türkiye pavyonunda Ceren Erdem ve Bilge Kalfa'nın küratörlüğündeki serginin başlığı Yere Basan Karlarati'nin hmm. geliştirdiği kapsamla da konuşuyor. Zaten küratör böyle olsun istemiş. Özellikle pavyonun küratörlerine bir paralellik kurmalarını rica ederek mesajını iletmiş. Başlıkta Intelligence, Natural, Artificial Collective yani doğal yapay kolektif zeka üç basamaklı. Sen araştırma sürecinde ve üretim pratiğinde yer alan bir kapsam bu ki senin işlerinde bu vesileyle Türkiye Pavyonu'na girmiş bulundu. Bu başlık hı. altında sen işlerini tanıtır mısın? Neler sundun? Hı hı. Ee, yani açıkçası bu e, sergi için e, ben e, bu yıl Saha Stüdyo'nun e, konuk misafir sanatçı programındaydım. E, sanırım e, orta dönemde e, Ceren e, böyle bir e, projesinin olduğunu e, benimle paylaştı. E, daha e, muhtemelen projeyi e, başvurmamışlardı, başvuracaklardı. E, böyle bir fikirle paylaşınca e, yani biz aslında toprak e, ve arkeolojinin Kesiştiği alanlarda bir e, mimarlık ve sanat e, sergisi gibi bir e, bir şey e, tasarlamayı düşünüyoruz. Bunun içinde e, işte senin işlerini e, e, sergiye davet etmek isteriz gibi. E, ben de o sıralarda aslında üzerinde çalıştığım bir e, e, aslında uzunca bir zamandır üzerine çalıştığım bir mesele vardı. Bu mesele hem toprakla çok ilişkili hem e, mimariyle çok ilişkili, hem arkeolojiyle çok ilişkisi var. E, benim aslında Venedik Bienilinde e, sergilediğim e, resimler e, aslında bir serinin e, parçalarından oluşuyor, e, ama sadece resimle sınırlı olmayan bir parça. Çünkü o serinin yanında video ve enstalasyon da yer alıyor. Saat döndü, aslında öyle kurgulamıştım. Ee, bunu da biraz açıklamam gerekirse aslında e, sergilediğim iş biraz şununla ilgiliydi. E, ben uzunca bir zamandır aslında, e, yani kendi pratik ağırlıklı bir resim e, aslında e, ve uzun süredir böyle harabelere ben çok odaklanıyordum. E, bu harabelerin e, buradaki harabek terimini de böyle yıkıntı döküntü anlamda değil de ee, yani aslında böyle kaybolmayı yüz tutmuş bir şey olarak değil, e, bugünün okuyucusu bir varlık olarak harabeler. Yani e, geçmişi okuyabilmek için bir e, bir yapı. Yoksa böyle yıkıntı, döküntü gibi hani eski bir nostaljisi olan bir imge değil de e, daha bugün e, bugün anlayabilmek için geçmişe baktığımızda bu nasıl okunuyor, aslında biraz bunları irdeliyordum. Ve ben biraz uzun bir süredir bu harabelerle epey bir geziler yapıyordum ve biraz işte fotoğraflar çekiyordum ve işte resimlerini yapıyordum. Bu resimleri de ben ceviz boyası denilen bir teknikle aslında yapıyordum, hala da yapıyorum. Bu ceviz boyası da aslında e, cevizin sert kabuğundan e, e, öğütülerek toz haline getirilerek e, bir pigment haline getirilen bir e, bir tür boya, bir tür organik bir pigment diyeyim. E, bu aslında bu pigmenti ilk Mısırlılar kullanıyor. E, bunlar e, ilk kullanımları daha çok insanları öldükleri zaman bedenlerine sürülüyor. Bedenin hem kokmaması hem bozulmaması adına aslında kullanılan bir yöntem boya. Daha sonra da işte yıllar sonra mimaride kullanılıyor. Bir e, mimaride de daha çok restorasyon e, yapımında kullanılıyor. E, beni de bu e, ikili e, yani bu maddenin, bu pigmentin bu ikili yapısı çok ilgilendirmişti. Yani hem bedene onaran, bedeni şifalandıran yapısıyla e, binayı, yapıyı da onaran bir e, madde oluşu e, beni biraz bu harabeler üzerinde daha çok düşünmeye sevk etti ve ben de bir tür böyle şey bir refleksle acaba bu pigmentle yani bu ceviz boyasının e, bedeni onaran, yapıyı onaran düşüncesiyle e, bu çizmiş olduğum harabeleri de bir tür e, bir onarma fikriyle yola koyabilir miyim? Yani bir tür tamir etmek, Evet, e, bakım gibi aslında diyebiliriz. E, onarmak. E, ama burada onarmak, neyi onarmak? Yani yapının kendisini mi tekrar onarmak? Yoksa e, o yapının ya da o harabenin e, bugün üzerinde nasıl bir okuma sağladığını mı anlamaya çalışmak? Yani bunun gibi birçok şey kafamda dolanırken e, ben işte bu yıl e, Saha Studio programında e, harabelerde e, yetişen, e, özellikle mezarlıklarda da yetişen özellik bitkisiyle yolum kesişti. E, aslında bu kesişme de e, benim aslında bir tane e, sanatçı arkadaşım e, Mehmet Ali Boran'ın bir projesini aslında resimliyordum. E, o'nun bir projesinde Üzelliğit bitkisi de vardı ve ben o zaman çok fazla ilgimi çekmemişti. Daha sonra tekrar bu imge, ya yani bu bitkinin kendisi yoluma çıkınca biraz araştırmaya koyuldum. Ee, ve araştırmalarımın sonucunda aslında şöyle bir bitki. Bu bitki sadece harabelerde ve mezarlıklarda yetişen bir bitki. Bunun sebebi de aslında e, bitkinin kendisi fosfor mineralliğinden beslenen bir bitki. E, fosfor minerali de aslında bizim insan e, ya da canlıların kemiklerinde bulunan bir mineral. E, yani aslında bu şeyden e, beslenen bir bitki ve Sadece mezarlık gibi, harabe gibi yerlerde büyümesinin sebebi aslında birilerinin ölmesini bekleyen ve öyle kendi varlığını idame ettiren bir bitki. Ya yani aslında ölü seven bir bitki diyebiliriz. Yani bu bitkinin harabelerle olan ilişkisi benim çok çok dikkatimi çekip böyle epey bir zamandır, bir iki yıldır buna biraz fokuslandım. Ölüm, yaşam. Ee, ve bu ikilisinin arasındaki bu simbiyotik ilişki nereye dayanıyor? Ee, bizim bugün e, bu tarz atıl diye e, harabe gibi tanımladığımız yerler gerçekten acaba ölü yerler mi? Hani e, Yoksa bugünün okuyucusu bir hayalet varlık olarak hala e, çevremizde geziniyorlar mı? E, benim de verildikten aslında sergilediğim e, resimlerinin çıkış nokta, noktası biraz bunlara aslında dayanıyor. Toprakla ilişkisi de aslında biraz sadece toprağın kendisi değil, onu dönüştüren bir şey bir şeyin oluşmasına imkan sağlayan gibi birçok oluşumlarla aslında irdelenen bir çalışma diyebilirim. Ben de şimdi bu kavramsal arka plandan birazcık onun aktüel dünyadaki karşılığına gelmek istiyorum. Kullandığım malzemeden bahsettim. Ceviz boyası. Harabelerle ve bitkilerle çalışmak ceviz boyasıyla bu temayla nasıl kesişiyor? Yıkım ve yeniden inşa süreçleriyle çok çok meşgul bir dünyada yaşıyoruz. Kentsel dönüşümü düşünelim mesela. Sanatta onarma fikri nasıl bir önerme? Birazcık daha böyle senin çalışmalarının üst e, meta meta analizi e, gibi bir soru soruyorum çünkü ben bir direniş hissi okuyorum burada ve o sana belki eğlerken yaparken kendi pratiğini e, Hı. icra ederken ne söylüyor bunu merak ediyorum ya açıkçası ya ben pek yani ben bu aslında bu meseleye yaklaşırken biraz böyle çok içgüdüsel bir yolla e, gelişti. Yani acaba bu kadar her şeyin hızlı olduğu bir dünyada her şeyin e, hızlı yapılaştığı bir şekilde e, doluşma sokulduğu bir evrende e, ben hani böyle bir refleksle başlangıçta başlamadım. Yani tamamen içgüdüsel bir refleksle e, bir şeyler yapıyordum e, ve bir şeyler e, beni buldu diyebilirim. Yani ee, bu onarma fikri de e, çok da içgüdüsel yani şöyle söyleyeyim e, ben bir şeyleri onardığımı düşünmüyordum yani aslında ilginç olan o e, ben e, yaptığım şeylerin biraz böyle uzun bir süredir e, gidip biraz e, uzaktan bakınca e, bir şeyleri onardığımı fark ettim yani ilginç olan o e, ya, ya da onarmaya çalıştığımı hani e, belki de Peki onardığım şey neydi mesela hani benim kişisel hafızam mı ee, yoksa e, aslında biraz e, e, bunca şey tükettiğimiz şeyin biraz e, durup ona tekrar bakmak mı ya yani biraz yavaşlamak mı biraz geçmişe bakmak mı gibi e, birçok şey e, aslında biraz hem kendimi de anlamama da serviett veriyordu e, yani onarmaya çalıştığım şey aslında bugünü anlamak için de bir yöntem oldu benim için. Benim yolum aslında bir şeyin bir şeyle kesişmesiyle de oldu. Yani ben bu pigmenti aslında bir arkadaşım bundan 7-8 yıl önce hediye ettiğinde aslında tamamen çok ilgisayar olarak ya elimde şöyle bir pigment var, ceviz boyası bu. Bunu denemek ister misin gibi böyle bir hediyeyle aslında verdi ve ben yıllarca böyle bir iki yıl atölyemde kalıp hiç denemedim. Bir gün çok merak edip denedim. Sonra böyle kağıtlarda bir şeyler deneyince ya bu malzeme de ne hani ceviz boyası da böyle bir malzemem olur diye. Biraz böyle araştırmaya koyulunca bunun böyle bir onarıcı bir yapısının olduğunu keşfettim bu malzemenin. Ee, yani işte insan bedeninde kullanılıyor olması, mimaride kullanılıyor olması. Ee, ve ben hani böyle şey demedim aslında yani Aa, böyle bir onarıcı yapısı var ben de bir şeyleri onarayım mı gibi değil de ee, benim ilgimi hep şey çekiyordu yani arkeoloji çok e, ilgilendiğim bir mesele. Ee, ve e, arkeolojiyi de böyle biraz şey bir yerden, insanın kendisini bir ara, araştırma nesnesine dönüştürdüğü bir yerden, bir metoda olarak arkeoloji. Yani biz kendimizi nasıl anlıyoruz? Aslında kendimizi bir araştırma nesnesine dönüştürerek nasıl olduğumuzu, nasıl bir varlık olduğumuzu anlıyoruz. Arkeolojide dünü anlarken aslında bugünü de, nasıl kurulduğuna da bize ön ayak oluyor biraz hem geriye gidip yani birkaç adım geriye gidip birkaç adım öne atmak gibi bir şey böyle reflekslerle aslında başladı yani o yüzden bu onarmak tamir etmek hatta çok ilginçtir bir arkadaş ismini hatırlayamadım şu an kendisi bir gün şöyle bir şey söyledi benim bu bu çalışma ile ilgili onarma fikriyle uğraşırken Mesela o e, şeyden bahsetti. Mesela anne annelik duygusunda bakım özveri gibi şeyler var e, ve aslında yaptığım pratik de biraz buna benziyor dedi. Belki hiç farkında olmadan yaptığım bir şey bu. E, ama ben buna çok yakın buluyorum gibi bir yerden e, söylemişti. Ben mesela hiç bu tarafını düşünmemiştim. Yani e, bu böyle bir güdüyle mi yapıyorum acaba? Yani yaptığım şey onu tamir etmek, işte onarmak. Ee, e, korumak yani belki de ee, yani tamamen aslında içgüdüsel yaptığım şeyler ee, ama günün sonunda yaptığım şeyi biraz biraz mesafeli baktığım dava baktığım zaman e, bu tarz meseleler odı aldı diyebilirim yani e, sanırım Yani benim beni, beni bulması biraz böyle bir yerden oldu hani tamamen e, şöyle bir yol mu izlemeliyim gibi değil de bir şey bulup böyle bir ipi çekersin bir halının altından o ip devamı gelir ya yani. hani onun gibi bir şey hani o ipi çektim bir, biraz daha geldi biraz daha geldi derken işte bir yerlere falan geldi galiba bilmiyorum. Portfolyondaki işlere baktım. Orada arşivsel malzeme ile spekülatif anlatı arasında bir denge kuruyorsun. İki örnek vereceğim. Queen of the Desert böyle, zirvelere çıkmak, derinlere inmek böyle. Bu tür araştırma temelli kurgusal bir yaklaşım güderken, tarihle hayal gücü arasında nasıl bir estetik kuruyorsun? Hmm. Ee, yani e, kurmaca e, meselesi aslında, Şöyle bir e, mesele, aslında portföy, yani dosyadaki bahsettiğin e, çöl kırıcısı adlı videoda da e, bir, bir gerçek bir meselenin kurmaca bir yapıyla tekrar e, gerçekmiş gibi e, sunulması, yani aslında fiktif de bir yapısı var. E, bu tarz bir kurmaca dünya yaratmak biraz Sanatçılara ee, sanatçılığa yakın gibi hissediyorum. Ya yani da sanatçılığa değil de sanat yapmaya diyeyim yanlış olmasın. Sanat yapmaya. Eee bunu da şundan dolayı biraz benzetiyorum. Ee, bize sunulan ya yani sanat yaparken bana sunulan bir dünya e, ve gördüğüm o gerçek bir dünya, işte, gerçekliğini bütün her şeyi algıladığım dünyada e, aslında aslında Başka bir gerçeklik e, kurgulamak için de biraz da o kurguya ihtiyaç duyuyorum. Yani e, yani bir kurgu yaratarak onun ben sinemada öyle bir şey değil midir mesela? Sinemada bunu çok hissederiz mesela bir film izlediğimizde e, çok çok e, absürt bile olsa çok sürreal de bile olsa onu bize inandırır. Yani öyle bir dünyanın var olduğunu inandırır yani biraz iki saat izledikten sonra. E David'in için filmleri de öyledir. Birçok işte diğer yönetmenlerinde. Biz o gerçekliğin içerisine daldırır. Yani başlangıçta kafamız bunu almaz. Ya bunun bir hayal ürünü olduğunu, bunun gerçek üstü bir şey olduğunu düşünürüz ama e, film bittikten sonra onun gerçekliğini kanıksarız artık. Yani o bizi başka bir dünyaya almıştır. E, biraz da bu kurgu dünyasını aslında biraz buna benzetiyorum. E, bir şey kurgulamak ee, gerçekliğin kendisini de delmek gibi bir şey. Ee, çünkü e, gerçeklik aslında bizim sadece dışarı çıktığımızda var olan şeylerden ibaret değil. Ee, belki de sanat e, bize bu sunulan gerçekliğin içerisinde bir kurmaca dünya yaratarak başka bir gerçekliğin kapısını da ağırlamak. Ee, o yüzden aslında o Queen the Desert yani çöl kurtisi denen e, videoda ise e, aslında bir e, İngiliz bir e, arkeolog ve ajanın e, seyahatlerinin e, e, çok da romantik seyahatlerin olmadığı e, bunun arka plandaki bir e, kolonyal bir söylemin e, geliştiği e, ve benim onun onun kendi sesiymiş gibi kurguladığım bizzat onun kendi itiraf ettiği bir fiktif bir video. E, yani birinin kendisini deşifre etmesi ama kendisinin kendisi olmadığı e, bir yerden e, şeye de benziyor belki de bilmiyorum e, dedik çiftçiliğe de mi ya ben çok az benziyor hani orada tabi kanıt buluyorsunuz o kanıtı deşifre ediyorsunuz vesaire ama orada e, dedektif belki şey yapmıyor bulduğu kanıtı başka bir forma dönüştürmüyor e, benim burada yaptığım şey bulduğum formu başka bir forma dönüştürerek başka bir form üretmek. Bu daha bu sefer gerçekliğin kendisini deliyor. Acaba gerçek mi, acaba kurgusal mı? Böyle ikili bir fiktif dünya yaratıyor. Çok mu karışık oldu bilmiyorum ama hani, <laughs> biz bunun üzerine şey. düşünürüz merak etme. <gülüyor> <gülüyor> Son olarak birinci soruya cevap verirken Harabelerin ne söylediğine dair farklı bir bakış açısı getirdin. Biraz oraya dönüş gibi olacak belki ama sorunsallaştırdığın konular çünkü bunlar. Kolektif hafızayı yeniden kurgulamak ya da hayali coğrafyalarla çalışmak veya bu son söylediğin iki katmanlı bir fiktif dünya kurmak gibi ifadeler. Günümüzde aslında sık karşılaştığımız sanat dünyasında da akademide de sıkça dolaşıma giren söylemler sanatçıların pratik lerinde farklı aşamalarda farklı şekilde kendi gösterebiliyor bunlar. Sen bu kavramlara kendi pratiğinde hangi aşamada yer veriyorsun? Yani kullandığın bir ceviz boyasıyla da olabilir, düşünce sürecinde de olabilir. Böyle üretim sürecinin birçok basamağı var ve sende nasıl kendini gösteriyor? Diye son olarak bunu sormak istiyorum. Hı hı. Ee, ya eğer çok yanlış anlamadıysam e, bahsettiğin e, şey daha çok ilgilendiğim bu temaların günümüzde de aslında popüler olması mı diyeyim ya da çok sıkça kullanılması mı diyeyim? Aslında haklısın. Mesela akademide de ya da birçok sanat nesnesinde de bu imgeleri görüyoruz. Yani bu tarz aslında meseleler ve kavramları görüyoruz ve farklı kullanım biçimleriyle görüyoruz. Benim kurguladığım biçim tabii ki de çok daha özner. Yani bunu önce belirtmek isterim. Yani beni bu imgeler bulduğunda bunların popüler olduğundan hiçbir haberim bile yoktu. Çok ilginç bir şekilde benim biraz bunlarla birlikte çalıştıktan sonra bunların e, popüler olduğunu fark ettim. Ya da popüler diyeyim demeyeyim ama hani çalışılan konular olduğunu. İlgi çekici, Aa, merak uyandırıcı, aynen. üzerine eğilin eğinilen, hı hı. çok üretimin olduğu bir alan olduğu için sende nasıl bir yansıması var diye merak ettim ve ilginç hı hı. bunu bilmeden girmen çünkü doğal bir yerden geliyor, öznel ee, bir yerden evet. geliyor. Evet evet işte ilginç olan o o yüzden baştan şey dedim. Çok çok içgüdüsel çalışıyorum gerçekten yani yani kendimi bir şeye daha yakın buluyorum. Yani mesela bir ressamın esrimesine, içgüdüsel çalışmasına daha yakın buluyorum. Yani o yüzden diğer bütün metodolojileri kullansam da hep böyle bir ressamın gözüyle kurguluyorum. Videoyu da, enstelasyonu da, diğer bütün materyalleri de. ama meraklı bir ressam yani şey sürekli böyle bütün algıları açık olan bir, bir kişi olarak. Bu e, içgüdüsel e, şundan dolayı besleyici. Burada çok fazla doğaçlama yapma imkanı doğuruyor bana. Yani ben e, bir, bir bir şeyler merak edip araştırınca o yol beni başka bir yola götürüyor e, ve bir yerden bir yere e, geliyor. E, buradaki bu e, ilgilendiğim meselelerin ve imgelerin ya da kavramların Günümüzde çok sıkça akademide, sosyolojide epey bir konu olmasının sebebi aslında bir kere postkolonyal bir dünyada bugünü anlamak için elbette geçmişe bakmanın çok değerli olduğunu düşünüyorum. Ya yani unutmanın değil hatırlamanın bir kere çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani biz toplum olarak çok rahatlıkla unutan bir toplum olduğumuz için bizim gibi toplumlara daha çok hatırlamanın, kaydetmenin, arşiv tutmanın gibi şeylerin çok önemli olduğunu düşünüyorum ve kendi geçmişiyle yüzleşmeyen toplumlar, bizim gibi toplumlar ve böyle olmayınca da aslında bazı şeyler eksik kalıyor. Ben biraz bu harabeler e, gibi ya da kolektif hafıza dedik mesela bunların e, bizim e, bizim gerçekten e, biraz geçmişimizle de yüzleşmemize de imkan sağlayan da şeyler e, yani bizim bugün bir harabeye ziyaret ettiğimiz aslında bizi iyi hissettirmiyor yani genellikle daha tekinsiz hissettiriyor daha yani burada bir şeylerin yaşandığının ama iyi de bir şey yaşanmadığına dair bir his uyandırıyor. Ee, bu bu hisle tabii ki de e, sürekli olarak yaşamak değil e, ama e, bir hayalet varlık olarak e, sürekli e, gezinen bir e, ruh var mesela e, dünyanın da üzerinde aynı zamanda. E, bu e, çok aslında karıştırmadan e, dediğin şeye gelecek olursam e, buradaki e, ko kolektiflik, e, kolektif bir hafıza e, ve bunu yeniden kurgulamak gibi e, meseleler e, aslında bugünün kendi meseleleri e, ve aslında birçok e, sanat e, mevhumuna konu olmasının sebebi de aslında e, bunların. E, Bugün daha fazla konuşulması gerektiğini düşünmemizden ya da e, sosyolojide bunun örneklerini görmemizden. Ama çok ilginçtir. Ben hiçbir zaman bütün ilhamımı sosyolojiden almadım. Mesela çok ilginçtir. Hep e, e, genellikle ilhamımı aldığım şey hep şiir oldu, e, edebiyat e, daha yakın oldu. E, e, bu tarz meselelerle ilgilenmem dediğim gibi hem içgüdüsel başlayarak. Bunların nasıl bir kümeye girdiğini kendim de zaman içerisinde gördüm. Yani ben o yüzden bu onarma fikrine şey üzerinden hep cevap verdim. Mesela Venedik Biennial'daki sergilediğimiz işin çalışmanın ismi de Kabuk'tu. Bunu koymamın sebebi şuydu aslında. Ben birer şu harabelere yaptım, en azından o harabelere tek tek uzaktan biraz bakınca insan bedeninin birer kabukları olduğunu fark ettim aslında. Bunlar da şöyle, bizim bedenimizde bir yara açıldığı zaman bu yaranın kapanabilmesi için aslında kabuk tutması gerekiyor. Ve kabuk attığı zaman biz aslında biraz iyileşmiş oluyoruz. Ee, aslında o resimlerde biraz uzaklaş baktığımızda e, kabuğun atılan bir şey olarak değil de e, bizi güçlendiren ve iyileştiren, onaran bir yapısı olarak düşünmek, Atıl bir şey olarak da değil. Çünkü kabuk aslında attıktan sonra atılan bir şey gibi görünür. Yani bu imgeler de, bu harabeler ya da taşlar da e, aslında atılan bir şey olarak değil de e, bizi var eden bir şey olarak bizi iyileştiren, onaran bir şey olarak da varlar. O yüzden aslında biraz böyle kabuk demeyi e, tercih ettim. E, Serin'in ismi öyleydi. Ya aslında bütün şeyi özetliyor. Yani imge dünyam biraz böyle şekilleniyor e, diyebilirim. Çok güzel. Eline sağlık. E, Venedik BNL'inde, Türkiye pavyonda senin işlerini de görmek çok güzeldi gerçekten. Evet, gerçekten. Buradan e, Ceren Erdem'e ve Bilge Kalfa'ya da teşekkürlerimizi iletelim. Evet, teşekkür çok teşekkürler onların davetisiyle. Çok da güzel bir sergi oldu. Diğer sanatçıların ve diğer mimar grupların katılımıyla da toprak meselesinin tekrardan dile gelmesi ki özellikle Türkiye gibi zemininin sürekli sallandığı her gün böyle bir depremle aslında bastığımız toprağı tekrar biraz böyle can kulağıyla dinleyip topraktan, bitkiden, taştan çok şey öğrenebiliriz bence hala. Senin doğal zeka kolektif zeka ile kurduğun o bağlantılar boyadan yola çıkarak, insan vücudundaki kabuktan yola çıkıp onu mimari bir unsura atfederek devam etmen harabelerle keza Mardinlisin değil mi Hüseyin? Evet, evet, evet. Geçmişte evet. söyleyemedim ama e, Mayd'e doğup büyüdüm. E, mayda... Yani çok çok anlamlı ve çok böyle silsile halinde güzel, e, eşlik etmesi de keyifli bir sohbet sunmuş oldun. Teşekkür ediyorum katıldığın için. Ben teşekkür ederim değerli e, soruların ve konuk ettiğin için. İstanbul Hepimizin Girişimi'nin hazırlayıp sunduğu Şehir Hepimizin programının sonuna geldik. Bugünkü konuğum sanatçı Hüseyin Aksoy'du. Tatkıların için tekrar teşekkürler Hüseyin. Bir ben sonraki programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.